Arkadaşlar eski okulundayım. Ortaokulda ve ilkokulda okuduğum okula geldik. Yanımda Efe var. Efe Bey salla. Şu anda geziyoruz arkadaşlar. Bisikleti şöyle park ettik bisiklet. Şöyle geziyoruz gördüğünüz gibi eski okulumdayım. Ana buradaki ağaçla ev kaldırmış. Önceden evler vardı arkadaşlar. İleride kantin var. Bu arada Antalya'daysanız buraya getirebilirsiniz. Çok iyi. Eğitim şeyleri, hocaları bayağı iyi. Önceden şurada arkadaşlar yukarıda resim atölyesi vardı. Orada resim yapardık. Burada şey var ileride. Basket sahası falan, futbol sahası var. Burada biz bayağı konuşup böyle sohbet ederdik ya. Bir de arkadaşlar tuvaletler var işte her zamanki gibi. Şurada en köşede biz şey yapardık ya. Bayağı gezer eder oynardık ya. Sohbet ederdik. Şurada full simit oynuyorduk arkadaşlar şu köşede. Burada full maç yapardık şöyle. Görünüş olarak da gayet güzel. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayalım. Efe diyeceğim bir şey var mı?
Abone olun.